Ama diyor Cenab-ı Hak ve bedâlehum minallahi mâ lem yekûnû yahtesibûn. O zannettikleri, düşündükleri şey öyle olmadığı bir ortaya çıktığında ne olacak? Allah Teala Hazretleri bizi böyle bir duruma düşmekten hem bizi hem neslimizi, zürriyetimizi korusun ve muhafaza eylesin. Ve bedâlehum seyyiâtu mâ kesebu. Kesbettiklerinin, dünyada kazandıklarının o çirkinlikleri ortaya çıktı diyor Cenab-ı Hak. Ve hâka bihim mâ kânû bihi yestehzi'ûn. O Allah'la dalga geçerken, evet, Allah'la dalga geçenler de var. Ayette geçiyor Cenab-ı Hak. Kul ebillahi, <clears throat> Allah'la mı? Ve ayatihi, ve onun ayetleriyle küntüm bihi testehzi'un. Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi küntüm bihi testehzi'un. Allah'la ve Allah'ın ayetleriyle mi alay ediyorsunuz? Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi küntüm testehzi'un. Bihi yok. Testehzi'un. Alay ediyorsunuz. Bakın böyle insanlar da var. Kimse Allah'la alay edebilir mi? Edemez. Peki nasıl yapıyor? Peygamberle alay ediyor. Ayetlerle alay ediyor. İşte ezanla alay ediyor. Namazla, örtüyle, bilmem neyle. Bir de hafife alıyor. Ey Müslümanlar! Bana kızmayın. Asla ve kat'a. Kendimize dikkat edelim. Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna özellikle cami adabına dikkat edelim. Öyle çala kalem, salla pati gelmeyelim. Yani şimdi hocam zaten camiye gelen yok. Gelenlere de bir şey söylüyorsun demeyin bana yani. Yani dikkat edelim bak. Takva bu. Giyimimize, kuşamımıza, kendimize dikkat edelim. Hepsini de söyleyemiyoruz yani. Tamam, hayat içerisinde durum, mesela bir bahçede, bir taşrada, bir yerde çalışıyorsunuz veya bir iş yapıyorsunuz. Oradaki kılık kıyafet noktası farklı olabilir. Giyim kuşam farklı olabilir ama ya söyleyeceğim, dilime geliyor yani söyleyeyim ya. Hamama gidilecek kıyafetlerle camiye gelinmez ki. Yataktan kalkıp camiye, hatta imamın arkasına gelinmez ki ya. Bu ayetlere ters.